Akif, şuradaki boş yerleri koysana.
Şimdi bu ana sınıfının malzemeleri de hemen şurada mobilya bölümü var. Tamam. Şimdi ee...
Biz depremin ilk anından itibaren deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza en hızlı ve en acil nasıl faydamız dokunur felsefesiyle yola çıkarak okul öğretmenleri olarak bir araya geldik. Ee, Ege Bölge Sanayi Odası'nın bize yapmış olduğu bir çağrı neticesinde kendi iştiraklerindeki firmaların kullanmış oldukları konteynerları deprem bölgesindeki vatandaşlarımın, vatandaşlarımızın hizmetine tuvalet, duşakabin ve ana sınıf olarak uygulayıp uygulayamayacağımızı, revize edip edemeyeceğimizi bize sorduklarında biz büyük bir heyecanla işe tabii ki yapabiliriz, elimizden ne geliyorsa katkı sunmaya hazırız dedik. İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Murat Mücahit Yentür Beyefendinin olurlarını ve desteklerini aldıktan sonra işe koyulduk. Ee, yine okulumuz öğretmenler arasında başlattığımız bir maddi kampanya neticesinde hızlı bir şekilde işe giriştik. Biz bu işlemleri yaparken çevre esnaf ve vatandaşların da yapmış olduğumuz işlere katkı sunmaları ve yine Ege Bölge Sanayi Odası firmalarının malzeme destekleriyle bugüne kadar ana sınıfı ve duş, tuvalet konteynerlarını öncelikle Malatya İl Milli Eğitim'e ana sınıfı olarak gönderdik. Hatay ilindeki deprem bölgesindeki çadır kente de konteynerları, tuvalet ve duşakabin konteynerlerini gönderdik. Bu görmüş olduğunuz konteynerlar dün elimize ulaştı. Bunları da yine ana sınıfı ve tuvalet ve duşakabini olarak düzenleyip revize edip hızlı bir şekilde oradaki vatandaşlarımın hizmetine, vatandaşlarımızın hizmetine sunmayı amaçlıyoruz. Bize konteyner geldiği sürece biz bunlara öğretmen arkadaşlarımız gönüllü olarak bu işin içerisindeler. Biz bu sorumluluk bilinciyle devam edeceğiz. Ana sınıf olarak revize ettiğimiz konteynerların mobilyalarını mobilya alanında kendimiz üretiyoruz. O ürettiğimiz mobilyaları ana sınıfın içerisine koyduktan sonra yine öğretmenlerimiz arasında yapmış olduğumuz kampanya neticesinde kırtasiye malzemeleri ve oyuncaklarla donatıp öyle gönderiyoruz deprem bölgesine.
Depremden sonra ilk hissettiğim şey oraya gitmek oldu aslında. Yani oraya gidip neler yapabilirim diye ama tabii ulaşamadık.
Ondan sonra müdür beyimiz e, böyle bir e, organizasyonu yapınca hemen buraya geldik. Tatil demedik, e, yağmur demedik, çamur demedik, gece demedik, gündüz demedik, çalışmaya başladık. E, S T K'larla olsun, e, firmalarla olsun, eski mezun öğrencilerimizle iletişime geçip malzeme tedariğinde bulunduk. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık.
Ya ben böyle hani yardım yapmayı sevenlerim. Mesela e, bunları da duyunca hemen gittim, dedim yardım etmek istiyorum. Hocalar da dedi tamam oğlum gel. Ben de geldim, boyamı yaptım. Ondan sonra alçımızı yaptık, sıvamızı yaptık. E, çok iyi ya, çok böyle mutlu olacağım. Kullanacaklar, işlerine gidecekler. E, çünkü kalacak bir yuvaları var sayemizde. Katkımız olsun dedik.
Depremden dolayı çok üzüldüm. Böyle olmasını kimse istemezdi. Ölmüşlere vefat, kalanlara Allah sabır versin. Herkesin canı yandı burada. Yani kelime çok şey söylemek isterdim ama yani hiçbir şekilde anlatılmıyor acısı. Çoğu her çoğu herkes her şeyini kaybetti. Malı, mülkü, her şey. Kimi sevdiğini, kimi çocuğunu. Çok mutlu oluyorum. Yani en azından hani güzel bir yere gidiyor. Yani herkesin yardımcı, evet, herkesin ihtiyaçlarının karşılamasını isterim. Elimizden geleni zaten yapıyoruz. İnşallah her şey değişir, her şey güzel olur. Böyle olmasını istemezdik gerçekten.
Aynen. Aynen. Arkadaş.